Son olarak da itfaiye araçlarının binaya eriştiği noktaların dizaynına bakacağız. Burada birkaç temel kritik konu var. Bir şekilde itfaiye aracının binaya erişmesi lazım ama ne kadar yaklaşması gerekiyor? Temel kural şu: İtfaiye aracının binaya erişeceği yol genişliği en az dört metre olmak zorunda. Ee, onun haricinde düşey olarak da itfaiye aracı için belki mimari tasarımınız gereği cephede saçaklar olabilir. Yine aynı şekilde serbest bir dört metre yükseklik sağlamanız gerekiyor ki itfaiye aracı altından geçebilsin. İtfaiye aracının duracağı noktadaki eğim yüzde altıyı geçmemeli. Eğer çıkmaz bir yol söz konusuysa, yani itfaiye aracının gidip dönemeyeceği, o zaman en az sekiz metre genişliğinde bir yol tasarlamanız gerekiyor. Ve itfaiye aracının binaya yaklaştığı noktadan binanın en uzak noktası arası mesafe kırk beş metreyi geçmemesi gerekiyor. Yani ben aracımla geldim, bana yol izin verdiği kadarıyla binaya yaklaştım. En uç noktadan binanın bana en uzak noktası kırk beş metreyi geçmemesi, geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. Ya sağdan ya soldan binanın etrafını dolandığımda bir şekilde kırk beş metrede en uzak noktaya ulaşmam gerekiyor.